Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı soslu kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı un, 3 tane yumurta, 2 tane elma, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı kuru üzüm, 1 miktar tarçın, 1 paket vanilya, 1 paket hamur kabartma tozumuz var. Elmalı soslu kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1,5 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1 su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. 1 paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Karışımımızı iyice çırpıyoruz. Çırptığımız karışımımızdan klasik su bardağıyla 1 su bardağı ayırıyoruz. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı ayırdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kabımızda kalan karışımımıza 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Önceden elemiş olduğumuz 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz.
Hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Elimizle una yediriyoruz hamur kabartma tozumuzu. Mikserimizi çalıştırmadan karıştırıyoruz arkadaşlar önce. Etrafı batırmamak için. Çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kekimizin üzeri baloncuk baloncuk oldu. Bu kekimizin güzel çırpılmış olduğunu gösterir. Şimdi kekimizi fırın kabımıza alıyoruz. Fırın kabımızı tereyağı ile yağladık. Kekimizi fırın kabımıza ilave ediyoruz. Kaşık yardımıyla kekimizin üzerini düzeltiyoruz. Kekimizin üzerine yarım ay şeklinde doğradığımız elmalarımızı yerleştiriyoruz.
Fırın tepsimiz büyük boy borcam arkadaşlar. Şimdi elmalarımızın üzerine sarı üzüm ilave ediyoruz. Sarı kuru üzüm ilave ediyoruz. Üzümlerimizi 20-25 dakika suda beklettik. Güzelce yıkadıktan sonra kekimizin üzerine serpiyoruz. Elmalarımızın üzerine tarçın serpiyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Kekimizi fırından çıkardık. Kekimizi fırından çıkaralı 1-2 dakika oldu. Şimdi kekimizin üzerine ayırmış olduğumuz sosumuzu ilave ediyoruz. Fırça yardımıyla sosumuzu kekimizin her yerine sürüyoruz. Sosumuzu hemen sıcakken sürüyoruz arkadaşlar. Fırından çıkarır çıkarmaz 1-2 dakika geçtikten sonra hemen sosumuzu sürüyoruz. Kekimizi bir gün dinlendirdik. Şimdi kekimizi dilimliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte soslu elmalı kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.